Evet arkadaşlar, yanlışlıkla sessize almışım. Bir kuzenim var. Work of Art Age'ini yani almıştı, çalmıştı işte ne bileyim. Elif kayda alma lütfen. Aldı ettim bile. Lan kuzenim o. Tamam pardon anne. Ay, Elif Tuna.
Ya şey bu bana pet verdi tamam mı? Kaybettim dedi. Sonra ben geldim. Kuzenim aldı dedi ona. Sonra ben geldim. Elimde ayıcık var peti. Şey yaptı.
<laughs>
Bana <laughs> kızgın emojili atıyor. Tamam dedim. Bir özür şey yaptım. Bir tane hediye ettim. Hala kızıyor.
Ne?
Seni kayıt edeceğim diyor.
Kayıt etmek ne demek?
Kaydetmek.
Yani onun evet.
Kanalda paylaşacağım.
Ha, şikayet edeceğim gibi mi?
<laughs> Ya onun gibi evet. Ama bir sıkıntı olmaz lan. Ben de şu anda burada kaydediyorum mesela. Oh kuzenim. Kayıt. Kayıt et. O kuzenim. O kuzenim. YouTube'a yüklerim.
Hayır şimdi o benim hesabımı şikayet ederse ben bir şey yapmadığım için sadece takas ettiğim için onun kanalı silinmiyor mu?
Ya öyle şey olmuyor.
Yani bir şeyi hesabı.
Ve vermezse rezil edeceğim. Oğlum bizim buradan kaçmamız lazım. Bizim buradan kaçmamız lazım.
Ben çıkıyorum.
Çık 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 çık. Kaydı aldı. Ya sıkıntı yok.
Geri verdi desene ya.
Yok demeyeceğim çünkü sıkıntı yok.
Ay, bak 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 şarjıma bak.
Aa, <laughs> 31. Ama sıkıntı yok. Ya oğlum.
Bana girip offline al.
Ne?
Benden girip offline al.
Dur, ne diyor? Ha ya oğlum sıkıntı yok diyorum ya. Abi yapma. Nereye gitti? Çıktı.
Üzgün o diyorum. Ya yalan söylüyorum da.
Evet üzgünüm. <laughs>
<laughs> Üzgün o diyorum da. Ya yalan söylüyorum ne bileyim. Abi kuzenim ya.
Pet verdik o kadar güzel.
Ya versin o. Üzgün o. Üzgün o. Hesabı daha yeni açtı diyeceğim. Yalan atacağım da. Ama cidden hesabı ya çok oynamıyorsun zaten.
Yo oynuyorum.
Ya sana versem de bir sıkıntı yok zaten ya.
Pet takas etmeyi falan çok gidiyor.
Ha, doğru da.
Bilgisayarda da var.
Doğru da.
PK.
Ya. Abi benim buradan mı kaçmam lazım? Şimdi Akay'ımı teselli etmem lazım. Anlamıyorum. Akay yine bir mallıklar yapıyor. <laughs> Kesinlikle.
Bak üzüntüden kalp krizi geçiriyorum bak. Bak üzüntüden kalp krizi geçiriyorum bak.
<laughs> Abi ne olur kaydı.